O deyim yerini buluyor. Anasına bak kızını al dedikleri yerdeyiz.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, gerçekten yükselen bir star. Ödüllere de doymuyor ve bugün de burada da ödül alacak.
Biz de başarısından gerçekten gurur duyuyoruz yani ailecek herkes, sevdikleri. Yani çok başarılı bir kız sağ olsun. İyi yani. Kalbi de çok güzel.
Daha yolun başında ama e, çok güzel gidiyor.
Daha güzel olacak inşallah.
Buraları hayal ediyor muydunuz?
Yok etmiyorduk ama ya iyi gidiyor çok şükür.
Hı hı. Hı hı.
Şans, nasip.
Nasip. Başarıları daim olsun diyelim.
Amin inşallah.
İsterseniz sizi daha fazla yormayalım. Biz starımıza devam edelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Önce şeyi sormak istiyorum hemen. Heyecanı yüzünden bile belliydi, mutluluğu da belliydi. Bir gurur anne için olmalı bu an.
Öyle tabii ki.
Hı hı.
Çok ben de mutluyum şimdi onun bu mutluluğunu gördüğüm için. Ya bu sene benim için çok başka, çok özel. Kendimi gerçekten e, prenses gibi falan hissediyorum.
Hı hı.
Emeklerinin karşılığını bu denli almak, kendi omuzlarına tırmanarak yükselmek o kadar başka bir mevzu ki çok mutluyum. E, nasıl anlatayım bilmiyorum. Aşırı
Ben de hemen bir şey eklemek istiyorum aslında. Nacizane on yıldır muhabirim. Hande Erçel'le bir röportaj yaptığımızda çok büyük bir star ışığınız var demiştik. Keza görünüyor. Afra Saraçoğlu'yla yaptığımızda da aynı şeyi söylemiştik görünüyor. Şimdi sizinle de yapınca sizde de zaten o ışık çok belli. Gerçekten Türkiye üçüncü starına kavuştu diyebiliriz. Çok büyük bir kitlem var. Çok büyük başarılar elde ediyorsun. Neler söyleyeceksin bu başarıyla ilgili?
Bunları duyduğum için çok mutluyum öncelikle. Dediğim gibi emek, yani ben çok emek verdim. Çok, gerçekten her anlamda. Şimdi emeklerimin karşılığını aldığımı hissediyorum. İnşallah her şey çok güzel olur. Bunun için elimden gelenin fazlasını yapmaya hazırım. Çünkü ben sanki sanat için doğmuşum ve sanatla ilgili her şeyde çok mutluyum.
Hı. Bir günlük diziyle başladı serüven, onunla devam ediyor ama bir günlük diziyle bu kadar büyük sıçrayış yapabileceğini düşünüyor muydun?
Aslında benim hep içimde bir his vardı. Vardı yani, hiçbir şey imkansız gelmiyordu tabii.
Hı hı.
Ama tabii <laughs> yani insan şaşırıyor.
Bugün de ödül alacaksın. Neler söyleyeceksin onunla ilgili?
Çok mutluyum. Dediğim gibi ben e, geçen sene daha önce en iyi çıkış yapan ödülleri alıyordum.
Gitti mi? Hı hı.
Şimdi ilk kez yılın en iyi kadın oyuncusu ödülü alacağım. E, bu evreye geçiş yapmış olmak, merdivenin bu denli üstüne çıkıyor olmak da benim için onur ve gurur verici. Sevenlerime çok teşekkür ederim, oy veren, beni destekleyen. Onlar da çok tatlılar <laughs> gerçekten. E, ve bu doğru olduğunu bildiğim yolda, ilk projemde sevenlerimin de bu doğrunun doğru olduğunu hissettirdiği için aşırı mutluyum. Çok güçlü hissediyorum kendimi onlarla birlikte, kendimle birlikte.
Evet, şimdi benim duyduğum kadarıyla yapımcılar da teklifler gelmeye başladı. Şimdi Yağmur Yüksel'in yeni projesi çok konuşuluyor. Ne olacak? Ee, hali hazırda anlaştığın, görüştüğün bir şey var mı? Bir sinema filmi, bir film ya da bir dizi. Ee, yani onu duymak isteriz gerçekten. Çünkü çok müthiş projeler geldiğini biliyorum sana. Yanlış mı biliyorum?
Yani güzel gidiyor ama en hayırlısı olsun diyeyim ben içinden tabii ki.
Güzel projeler geliyor. Büyük yapım şirketlerinden de teklif aldığını duyduk. Hani acaba böyle gerçekten yeni sezonda bir dijital işte ya da televizyonda görebilecek miyiz Yağmur Hanım'ı? Yoksa biraz
Neden görmeyelim ki? İnşallah ama en hayırlısı olsun.
İnşallah diyelim. Biraz da Cannes Film Festivali'ne dönelim. Oraya da gittiniz. Nasıl geçti? Neler söyleyeceksiniz?
Çok güzeldi. Dünyanın her bir yanından bu kadar ilgi, sevgi görmek gerçekten bizim için çok mutluluk verici. Orası da çok başkaydı benim için ve ben gittiğim her yere daha çok anı olarak bakıyorum. Mesela şu an ruhum burada sizinle ve bu an benim için hep özel kalacak. altmış yaşıma gelsem bile. Gittiğim her yere böyle baktığım için orası da benim için çok özel bir an olacak.
Kesin.
Gittiğim her yer benim için çok özel, çok kıymetli. Tanıştığım, konuştuğum herkes. Çok mutluyum ben.
Harika. Peki biraz da oyunculardan bahsetmek istiyorum. İzlediğin, takip ettiğin dizi var mı? Ya da örnek aldığın ya da oyunculuğunu beğendiğin kadın oyuncular var mı?
Var tabii, bir sürü var. Çok var. Yani Neslihan Atagül hep söylüyorum. Oyunculuğu, duruşu, kişiliği çok güzel, çok tatlı. Onun dışında Yeşilçam oyuncularını çok beğeniyorum. Oktay Kaynarca'yı çok beğeniyorum.
Burada bırakıp o zaman hemen şunu da sormak istiyorum. Birlikte pro- bir projede yer almak istediğin erkek oyuncu kim olur? Hani herkesin çocukluk aşkı vardır ya, ben Yağmur'un çocukluk aşkını merak ediyorum.
Bence bu hepimize sürpriz olsun. Daha heyecanlı olur öyle.
Hı hı, peki.
Yani bir gün olursa ben de derim ki evet ben bu oyuncuyla da çok oynamak istiyordum. Oldu derim ve hepimize daha iyi bir sürpriz olur bence.
Peki, çok teşekkür ederiz. Son olarak da nasıl hazırlandın?
Ben teşekkür ederim.
Çok şıksın. Annenle birlikte hazırlandın galiba, kırmızılar içinde.
Teşekkür ederim. Ee, Sena sağ olsun.
Hı hı.
Stilistim o hazırladı. Teşekkür ederim kendisine. Bu şekilde setten geliyorum bu arada. Saçımı makyajımı sette yaptım.
Harika. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Bir görüntü alalım. Oo. Abi.